Başkanım. Müdürüm. Bir dakika gelenler var.
Mami telefonu versene.
Şöyle alalım, video da alalım.
Mami. Tele bir şey, fotoğraf çekeyim yanlarında.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Ee, biliyorsunuz geçen sene de bir turnuva düzenledik. Bu, bu sene de inşallah hayırlısıyla bir turnuva başlangıcı bugün yapıyoruz. Neler söyleyeceksiniz turnuva ile ilgili?
Valla ben geçen seneki turnuvada hemen hemen her maça geldim. Çok güzeldi. İnşallah aynı sezon bu sene olsun istiyoruz.
Evet.
Katılım daha çok olsun.
İnşallah.
Daha heyecanlı olsun. Benim dileğim o.
Hasan sen ilk defa geldin.
Ben ben geçen yılki turnuvalara katılamadım ama bu yıl güzel bir başlangıç oldu.
Ayağına sağlık. Evet.
Tüm Kuşadalıları bekliyoruz buraya.
İnşallah seyir, tabii seyretmeye de gelsin.
Gelsinler, gelsinler, izlemeye gelsinler.
İlla ki oynamaya değil. Kurumlar arası. Evet, senin duygularını alalım. Sen neler söyleyeceksin?
İnşallah katılımlar böyle devam eder abi.
Evet.
Güzel bir etkinlik oluyor.
Evet.
İnşallah hayırlısı olur. Böyle devam eder.
Sen neler söyleyeceksin?
Güzel bir etkinlik olacağına inanıyorum ben. Umarım fair play'in üst düzeyde olduğu, katılımın bol olduğu bir etkinlik olur.
İnşallah buradan da tüm Kuşadalıları e, hemen hemen haftanın her günü altı ile sekiz arasında turnuvamızda bekliyoruz. Davetlisiniz efendim. Evet sevgili Kuşa Haber T V izleyicileri, bu senede e, Kuşadası Kaymakamlığı Cumhuriyet Kupası Kurumlar Arası Halı Saha Futbol Turnuvası başladı. Bugün de bizlere destek olan, e, sponsorluk yapan Kule Restoran'ın sahibi değerli Cabbar Kaya var. E, sevgili Kaya, e, turnuvamız bugün başladı. Neler söyleyeceksin turnuvayla ilgili?
Efendim çok çok mutlu oldum. Ee, umarım güzel bir turnuva olur. Tüm takımlara başarılar diliyorum. Ee, bütün organizasyonları tebrik ederim. Gerçekten güzel olmuş, güzel bir organizasyon olmuş. Ee, tekrar teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkür ederiz destekleriniz için. Buradan da tüm Kuşadalıları maçlarımıza davet ediyoruz.
Efendim herkesi bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
E, turnuva ile ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz? Bugün de turnuvamız başladı. Neler söyleyeceksiniz turnuva ile ilgili?
Spor e, her zaman gibi Kuşadası'nda çok önemli ve e, bu değer sizler sayesinde, sizin sponsorluğu öncülüğünüzle başlaması kurumsal alanlardan inşallah gençlik adına e, spor faaliyetleri daha e, ön plana çıkar ve önümüzdeki günlerde inşallah biz de katılım sağlarız, biz de destek veririz. E, sporun her zaman e, yanındayız. E, size bu organizasyona eşlik ettiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Siz neler söyleyeceksiniz?
Spor dostu kardeşlik tüm kurumlara başarılar diliyorum. Her, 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 her zaman sizlerin destekçisiyiz.
Var mı?
Sizlere teşekkür ederim bu organizasyonunuz için.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Turnuva çok güzel. Ee, geçen sene de bu turnuvada şampiyon olmuştuk. Ee, Kazasız belasız atlattık. Bu sene de aynı şekilde olmayı temenni ediyoruz.
Evet.
İnşallah şampiyon oluruz ve kazasız belasız atlatırız diyorum.
Peki. Bir şey konuşacak mısın?
Yok hocam, sağ olun.
Peki sen?
Kamu kurumla, kuru, kuruluşlarında çalışan insanların bir araya gelip birlikte daha iyi bir şekilde çalışabilmesi, bütün insanların spora katılması ve tabii ki izleyen insanların da spor zevki, zevkine varması amacıyla yapılmıştır.
Büyük olarak sen konuşalım.
Lütfen hocam. Kaptan olsun.
İlk maçız. İlk maçımız. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bakalım, rakip iddialı. Biz de kendimize göre iddialıyız.
Peki.
Yeni bir takımız ama elimizden gelenin en iyisini vereceğiz.
İddialıyız. Peki. Mustafa sen neler söylüyorsun?
Vallahi burada önemli olan arkadaşlığımız, turnuvalar gelip geçicidir, bir kaynaşmadır. Tabii bunda sponsor olan başta sizler. Teşekkür ediyoruz. Hocalarımız geliyor, zahmette bulunuyor. Her takımlara başarılar diliyorum.
Peki, başarılar.
Valla güzel turnuva olsun. Kazasız, belasız, sakatlıksız tüm takımlara başarılar diliyorum.
Evet.
Evet, bu sene yine ikincisi düzenlendi. Emeğinize sağlık. Güzel bir turnuva olur. Spor olur inşallah. Hayırlısı olsun.
Evet hocam.
Geçen seneden çok güzel bir turnuva olmuştu. Ee, bu sene düzenlediğiniz için tekrar teşekkür ediyoruz. Birbirimizi tanıyoruz. Çok güzel oluyor kaynaşmak adına.
Peki, başarılar.
Herkese başarılar.
Şerif hocam şu iki, ikinciyi çekme hocam. Kamera bozulmasın.
Atatürk geçti üç defa. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Seko. Seko seni çekmiyor oğlum. Rahat ol.
Selamünaleyküm.
Hadi gidelim Gökhi. Sen gidiyor musun?
Tamam dön.